Hocam hulle nedir? Bu işin gerçeğini bir açıklar mısınız? Hani mezhepler bir anda birden fazla yani üç talaka fetva vermişler ya e, adam adamın kafası bozuluyor. Mesela ben eskiden çok karşılaşırdım. Son zamanlarda bu problemlerle karşılaşanlar adamları bize gönderiyor. Problemi çözüyoruz hamdolsun. Çünkü Kur'an-ı Kerim'den haberimiz yok eskiden. Yoktu yani yavaş yavaş haberimiz oldu eee mesela şöyle bir olay olmuştu adam evine gidiyor giderken yolda birisi rastlıyor diyor ki karına sahip ol diyor hayırdır? bakkalla konuşuyordu diyor adam eve gidiyor karıyı bir dövüyor ondan sonra sen işte 3'ten 9'a, 9'dan 18 18'den 36, 36'dan <laughs> <laughs> 72'ye sayıyor da sayıyor, boşsun diyor. Şimdi kadın hiçbir şey anlamıyor, tamam da diyor yani niye diyor, ne bu? Yani tamam dövdün, boşadın da bir sebebini de söyle ben anlayayım diyor. Diyor sen bakkalla konuşmuşsun, evet konuştum diyor. E niye konuştun? E ne yapayım? Misafir gelmişti, bakkala bağırdım ki üç tane ekmek gönder. <laughs> Şimdi adam bu işin böyle olduğunu anlayınca eyvah geldi bize şimdi ne yapacağım? Bu mezheplere göre bir çıkış yok. Gitti. E ne yapacak? E hulle. Allah Allah. Hulle ne demek? Bu kadın başkasıyla evlenecek. O kadın da o erkekler gerideye girecek. Yani bu boşanmadan o üç adet bekleyecek bir kere burada. O süre bittikten sonra başkasıyla evlenecek. Onunla gerideye girecek. Ondan sonra o adam boşayacak. Bir, bir üç aylık süre daha geçecek, ondan sonra gelecek kocasına. Ben şimdi biliyorsunuz İstanbul müstülüğünde 76'tan beri fetva bugüne kadar böyle bir tek olaya rastlamadım. E çünkü insanın fıtratına aykırı bir şey bu. Fıtrata aykırı bir şey, tamam mı? Şimdi bir hikaye anlatırlar. Ne derece doğru bilmiyorum ama padişahın kızı, şey padişahın damadı kızını boşamış. E, gelmişler Fatih Camisi'ne. Oradaki medreselerin baş hocasına demişler ki bir tane bu talebelerden birisini getirin. Bundan bir evlendirelim. Boşama hakkında kızımızı alalım. Gerdeğe girdikten sonra kız boşansın. Ondan sonra bizim damat, damada tekrar dönsün üç ay sonra. Tamam geliyorlar o talebeyle evlendiriyorlar bunları. Gerdeye giriyorlar, sabahleyin talebeye, talebeyi hocası çağırıyor diyor ki karnı boşa. Niye diyor? E boşa diyor. Vallahi diyor ben istediğim kadını buldum diyor, niye boşayım ki? <laughs> Şimdi padişahın kızına diyorlar ki sen boşa, niye diyor? Hayalimdeki erkekti diyor. <laughs> Ulan ne yapalım? E şimdi talebe padişahın damadı olur mu? Talebeye hocalık ünvanı veriyorlar hoca. E bir de padişahın damadı olduğu için hoca paşa oluyor. İşte şu şirketçideki hoca paşanın hikayesi böyle anlatılır. Ne derece doğru bilmiyorum. Evet. İşte hulle böyle maalesef. Yani bir yoldan bir kere çıktınız mı artık çok kötü. Evet.